Allah için sevmek de sevap. E hocam hep sevelim o zaman herkesi. Yok, Allah için kızmak da sevap. Sevmek de var, kızmak da var. Müslümanlık tek taraflı değil. Topal değil Müslümanlık. Çolak değil. Müslümanlık iki taraflı. Allah için sevmek var, Allah için kızmak var. Mümin kardeşine yumuşak davranmak var, edepsiz kafire sert, kahramanca durup diretmek var. İslam böyle. Hakkı dobra dobra söylemek var, kendi haklarını icap ederse affetmek var, bağışlamak var. Ama adaleti yerine getirmek için santim milim yerinden oynamamak. O da İslam'da. O da İslam'da. Padişahı eğer Allah'ın hükmüne razı olmazsa hançerlerim diye minderinin altına hançer saklamış olan kadılar yetişmiş bizim ecdadımızın içinde. Hele bir dinlemesin padişah Allah'ın hükmünü, nasıl hançerlerim onu diye şuraya hançer saklamış minderin altına. Onun için İslam iki taraflıdır. İslam hayat dinidir. İslam palavra dini değildir. İslam edebiyat dini değildir. İslam efendim e, diyorlar ki Hristiyanlık sevgi diniymiş. Peki sevgi diniydi de Haçlılar niye üstümüze saldırdı? Niye buraları yaktılar, yıktılar? Sadece bizi yakıp yıkmadılar. Bizans'ta şeyler varmış o zaman. Ortodoks Hristiyanlar varmış daha İstanbul fethedilmeden önce. Gelmişler Haçlılar, bir girmişler buraya. Ayasofya'yı bile soyup sovana çevirip götürmüşler. Altın heykelleri, bilmem neleri, her şeyleri almışlar efendim, yallah gitmişler. Hristiyan Hristiyana. Hani İslam, Hristiyanlık sevgi diniydi? O, o işin propaganda tarafı, laf tarafı. Hele sen bak bir, bir gör bakalım misyonerlerin başka ülkelerde yaptıklarını. Ne kadar Hristiyanların ne kadar zulümler yaptıklarını bir gör. Bak Türkiye'de geçen gün gazetede gözüme takıldı da laf lafı açıyor. Yani gözünü açıp da insan kendisi kafasını çalıştırırsa çalıştırır muhterem kardeşlerim. Çalıştırmazsa önüne gelen onu aldatır. Şimdi bizim memlekette anarşi oluyor diye kıyameti kopartıyorlar. İnsan hakları filan diye efendim yurt dışına. İsviçre'nin Bale şehrinde efendim yılbaşında Türkler bir kahvede toplanmış. kırk elli kişi. Ondan sonra oraya silahlı soyguncular gelmiş. Hepsini yatırmış, soymuşlar. Nerede olmuş bu? İsviçre'nin Bale şehrinde. Yani Güneydoğu Anadolu'da değil. Demek ki onlar da anarşiyi engelleyemiyorlar yerine göre yani. Ama niye bizim Türkler orada soyuldu? Yılbaşında eğlenmeye gider misin? O anarşisti gönderen Allah Celle Celaluhu. Cezalandırmış.
Allah cezalandırmış. Her şey Allah'tan. Fayda da Allah'tan, zarar da Allah'tan. Hayat da Allah'tan, ölüm de Allah'tan. O ayrı. Kendileri başkalarını öldürürler, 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 şey yok. Efendim ama Müslümanlar bir bir şey yaptı mı hop ayağa kalkarlar, gazeteler yazar, radyolar yazar, söyler, efendim dünyayı yerinden oynatırlar propaganda gücüyle. İslam öyle değil. İslam dobra dobra bir din, hayat dini. Evet, sevgi var. Kime karşı? Hakka karşı, hayra karşı, Allah'a karşı, Resulullah'a karşı, Kur'an'a karşı, imana karşı, mümin insanlara karşı sevgi var. Sevginin yanında ne var? Buğz da var, düşmanlık da var. Kime karşı? Arsıza karşı, yüzsüze karşı, hırsıza karşı, kafire karşı, edepsize karşı, zalime karşı. Bak cihadın en kıymetlisi ne diyor? Zalim sultanın huzurunda hak sözü söylemek diyor. Söyleyebiliyor musun?